Ondan sonrakiler yaklaşık yirmi otuz kişi. Şimdi bu kişiler e, çok sevdiğim insanlar da var aralarında. E, arkadaşlarımız, dostlarımız ama yani bunlar bahsediyorlar. Nereden bahsediyorlar? Bunların en kuvvetli sistemi nedir? En kuvvetli oldukları yer para sistemi. E, çünkü Kur'an-ı Kerim'den de baksanız, dünyaya da baksanız bunların bankacılık sistemiyle büyüdüklerini görürsünüz. E, küresel bir finans elitidir. Bankacılık sistemiyle geliştiğini görürsünüz. Kur'an-ı Kerim'de başka hiç cinayete bile Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır denmiyor. Fakat burada bankacılık sistemine, faiz sistemine Allah'a ve peygambere, Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır deniyor. Ve kesinlikle bundan uzak durulması söyleniyor. Dolayısıyla e, bu çok çok önemli bir konu. Ve artık yani aramızdaki şeyi de bırakalım, buna konsantre olalım. Şimdi biz bunu hak ediyor muyuz? Ee, Sabri Bey bana bir şey sordunuz.
Buyurun.
Dediniz ki, daha doğrusu bana değil hepimize sordunuz. E, biz bunu hak etmiyor muyuz? Böyle bir virüsü, böyle bir belayı hak etmiyor muyuz yaptıklarımızda?
İnsanlığa aykırı.
Kavim olarak evet e, hak ediyoruz. E, bize gelen şeyler haşa Allah e, zamandan bağımsız bir var, e, bağımsızdır. E, dolayısıyla bizim yapacağımız şeyleri zaten önceden bilmektedir. O e, Allah'ın kaderi izleyemeyeceğini düşünen insanlar e, çok basit mantık dahi kurmaktan e, acizdir. Çünkü e, zaman bizim uydurduğumuz bir kavramdır, bizim algıladığımız bir kavramdır. Ve bunu e, şeyde de görüyoruz. E, en büyük günahın olması, yani Allah'a, peygambere savaş açmak olmasını da görüyoruz. Nedir? Zamanın fiyatlandırılmasına biz faiz diyoruz. Zamanın fiyatlandırılması. Bu sadece e, bizim net olarak bildiğimiz faiz sistemleri değildir. Aynı zamanda e, benim gördüğüm kadarıyla adına İslami ibaresi verilen faiz sistemleri de, İslami bankacılık denen aslında sadece aynı şeylere yapılmıyor. Sadece gittiğin zaman biz de bankanın verdiği faizi veriyoruz demiyor oradaki insanlar. Aynı zamanda verilen para e, gene benzer kısmi rezerv sistemi üzerinden aynı e, bozuk, aynı efendim e, lağıma batmış e, paradan alınıp veriliyor. Dolayısıyla bu e, helal bir sistem olduğu çok çok kuşkuludur. E, bu tamamıyla dünya para sistemine, yani adına İslami bankacılık dediğimiz sistem tamamıyla normal bankacılık, klasik bankacılıktır. Faiz bankacılığından farklı değil. Fakat buna bir ek daha söyleyeceğim. Mesela otomobil e, satın alıyorsunuz. Faizsiz otomobil satın alıyorsunuz. Ve faizsiz e, ev satın alıyorsunuz.
E, adına faizsiz deniyor bunlara. Şimdi baktığınız zaman değerli e, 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 eğer izleyicilerimiz bakarsa zaten faizciler, tefeciler şöyle çalışır. Yani bunu yapan herkes tefecidir demiyorum, hemen e, savunmaya geçmesinler ama tefecilik şu şekilde çalışır. Yasal tefecilik. Çünkü tefecilik yasaktır. Ee, ama tefeciler şöyle çalışır. Bir araba size satar kağıt üzerinde, bir Mercedes diyelim, e, isim vermeyelim, lüks araba diyelim. E, bir milyona sattı size. Bu lüks arabayı verir. Ve size ne karşılığında verir? Diyelim ki beş sene boyunca ödeme karşılığında e, bir milyona arabayı verir. Ondan sonra sizden o arabayı geri alır. Gene bu yani yasal, geri alır. Kaça alır? beş yüz bin liraya geri alır. Ne olur? Siz beş yüz bin lira net para aldınız ve bunu beş yıl içinde bir milyon olarak geri ödeyeceksiniz. Burada e, bir şey var mı? Bir hatta adam diyor ki o anda birden paraya ihtiyacım oldu, sattım, satarım, satarım, sana ne diyor. Faiz e, şey tefecilik sistemi, yani bankacılık dışındaki tefecilik sistemi bu şekilde çalışır. Hemen o şekilde yürür. E bakıyoruz mesela İslami e, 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 satışlara bakıyoruz. İslami ev, İslami şey falan deniyor ismine. E orada bir arabaya bakıyoruz. Araba işte falan otomotiv falan şeyden satın alıyor onu. Alıyor. Faizsiz finansla alıyor ama sen onun fiyatını artırıyorsun o ödeme sırasında. Yayıyorsun. Diyorsun ki bu zamana bağlanmış. O da faizdir. Yani zamanın fiyatlandırılması, zamana bağlı bütün her şey faizdir. Bunun da benim anladığım kadarıyla nedenini Allah bilir. Allah'ın neden bunu haram kıldığını e, biz bilemeyiz. Domuzu niye haram kıldığını, işte e, diğer şeyleri niye haram kıldığını biz e, bilemeyiz. Sadece fikir yönetimi. Ama burada biz
Bu arada bir parantez hocam. Haram kılınan her şeyin tanımlaması yapılmamış mıdır?
Kur'an'da tabii haram ve helal de bellidir. Bir de hadis vardır. El haramu beyinun vel helalu beyinun ve beynehuma şübehatun. Haram ve helal bellidir.
evet.
İkisi arasındakilere şüphelidir. Kur'an'daki haramlar Sabri kardeşim açık ve seçik bir şekilde, net bir şekilde aynı.
Net. Yani domuzun neden de haram olduğu da nettir.
Yani domuzun nedeni Kur'an'da, ama şöyle Kur'an'da
Hayır, nedeni yazılmaz. Bir dakika.
Bir dakika hocam.
Kur'an'da domuzun e, haram kılınmasının bir illeti
Hayır hayır.
İşte bilmem ne hastalığı vardır falan diye yazılmıyor.
yoktur. Nedeni yoktur. Onları
Ha yani gerekçesi tamam.
Ha, gerekçesi yazılmıyor. Ha, gerekçesi yazılan da var.
bazen Allah ya bazen Allah şey hocam affedersiniz, bazen Allah denemek için de haram kılar.
Mesela şarap konusunda gerekçesi söyleniyor.
Mesela Salih'in deveyi kesme diyor, haram. İmtihan vesilesi olarak haram kılıyor. Domuzun da Kutluk Hoca'nın söylediği gibi Kur'an-ı Kerim'de neden haram kılındığının bir izahı yoktur. Ama kesin haramdır.
Peki.
Evet. E, faiz kesin haramdır. E, faiz ticaret gibi değildir. E, e, Allah e, nasıl e, borç verileceğini yazar. Çok net olarak.
Hocam konu dağılmasın diye.
Şimdi şimdi bakın ben e, arızayı söyledim.
Hı, tamam.
Biz bunu yapıyor muyuz? Yani Allah'ın e,
Ya cezalandırma kısmına açıklık getirdiniz.
Ya biz zaten normal koşullarda Kur'an-ı Kerim'e göre zaten bitmişiz biz.
Hı hı.
Yani bizim şu anda nefes almamız e, ekstra zaman. İçimizdeki bazı insanların, içimizdeki bazı çok az sayıda güzel insanların yüzü suyu hürmetine e, e, biz ayaktayız derler.
İlahi adaletin tecellisi için bir, evet, faz, faz, zamandan yiyoruz yani.
Yani normalde biz bitmişiz. Yani biz e, bakın e, bir başka şey ta, zamandan yiyoruz. Çok güzel ifade ettiniz. Tabii e, bu tür şeyleri belki çok dikkatli kullanmak lazım ama e, yani başka şeyler de yapıyoruz. Köle sistemi kullanıyoruz. Kızları alıyoruz. Müslüman Türk kızlarını alıyoruz. E, genel evlerde ırzlarına geçilmek üzere yas, e, resmi şeyle efendim vesika vererek, vergilendirerek, yazar kasayla kullanıyoruz. Böyle bir kavimiz biz. Yani e, lütfen kimse kalkıp da işte ben e, helal, hayır, hiçbir kimsenin çalışması e, Türkiye'nin içindeyken saf
Hocam oraya açıklık getirir misiniz? İzleyicilerimiz hani tanımlamasında yanlış anlayabilir.
e, genel evler resmi.
Genel evler,
Dünyada bir mesela İsveç'te genel ev diye bir şey yok.
yani gece kulüplerindeki dönen
Türkiye'de resmi.
Mesela
Hayır, ahlaksızlık
ahlaksızlıklar vesaire.
Kutluk Hoca,
ayrı.
Hı.
Ahlak, pardon, ben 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 orası gelecek.
bak Kutluk Hoca destek hocam, sana şimdi destek bir şey söyleyeyim. Bir, bir cümle söyleyeyim sana.
Ben bitireyim.
Size destek vermek için hocam bir dakika bir dur
Ha peki.
<coughs> Bir saniye şöyle.
ya. Bir dur.
Ya Fransa gavur değil mi? Gavur. Bizim tabirimiz şimdi ayıp oluyor da <laughs> yani Hristiyan büyük, Katolik.
Evet gavur.
Fransa'da resmi anlamda anayasal olarak genel ev açılamaz. Resmi anlamda. Öyle kulüpleri şunlar bunlar falan vardır, bu free vardır.
Ayrı bir şey.
Doğru ayrı bir şey. Ama Fransız anayasasına göre genel ev açma açılamaz.
Genel ev açılamaz. Peki.
Yani ben burada şuna da bakın, ben şuna da ben
Ya burası Müslüman bir ülke. Ayşeler, Fatmalar var değil mi burada?
Evet, peki.
e, hocam tamam. E, özgürlükçüyüm ben. Yani bir insan e, her şeyi yapmak istiyorsa yapsın.
Ya konu öyle bir yere gidiyor ki hocam konunun özünden gidiyoruz.
Hayır, bakın bu koronavirüsü neden çıktı diyoruz ya.
Hı hı.
Ya bunu kesinlikle falan aile çıkardı, filan grup çıkardı, bilmem. Evet, onların şöyle etkisi var. Onların sistemine biz tabi olduk. Adını İslami dedik, tabi olduk. Doğrudan tabi olduk. Buradan çıkar elde ederiz dedik, tabi olduk. Çeşitli yöntemlerle onların sistemini uyguluyoruz. Türkiye bunların sistemini uyguluyor. Rahmetli Erbakan bu sistemin değiştirilmesine uğraştı. Şu anda e, efendim hükümet de bazı şeyleri değiştirmeye çabalıyor. Ama bakın bundan kurtulamayız. Ben şunu görmek istiyorum. Ana problem bu mu? Evet bu. Ana problem para sistemi mi? Para sistemi. Faiz sistemi mi? Bundan kaçabiliyor muyuz? Kaçamıyor muyuz? Ben şunu görmek istiyorum. Bu adamların ana silahı buysa, ben komplo teorisyenlerimin, e, bu meşhur şeylerin her akşam televizyonlarda bunlardan bahsetmesini istiyorum. Hocam sizden bahsetmiyorum, tekrar söylüyorum.
Ya iliklerine kadar buraya batmış olanlar peki.
Evet, yani bunlar bahset, bakın dikkat edin. Onlar az evvel Rahmi Koç dediniz, bakın.
Hı hı.
En son Bilderberg toplantısı yapıldı. Bilderberg toplantısından bahseden var mı? Kimlerin katıldığına bahseden var mı?
Yok, kimse dile getirmiyor.
E yani kardeşim ben bu, bu internette yazıyor bu. Madem İngilizce biliyorsun, yani hmm. Google Translate'le falan çeviriyor. E Yaz bunu.
Bir bakın inceleyin.
Bilderberg toplantısına katılan, e, yani yazılan, uluslararası basında yazılan, söyleyebilir miyim?
Ya bizim Abdurrahman Dilipak sağ olsun. E,
Ya bırakın Abdullah Dilipak sağ olsun, e, sağ olsun, inşallah sağ olsun.
hayır hayır.
Ama e, yani bakın bunları çok basit. Bilderberg toplantısına katılanlar e, bizden kaç kişi? Altı kişi katıldı. Altı kişi katıldı. Birisi az evvel söylediğiniz holdingin başındaki, e,
Rahmi Koç.
Ya Bülent Ecevit'e katıldım.
hayır o değil, o katılmadı.
Ha şey diğeri.
Müsaadenizle ben bitireyim.
Peki.
İki, e, efendim onun üniversitesinden birisi katıldı. Üç, onun gene onun üniversitesinden birisi katıldı. Dört, bir başka bankacının e, e, Anadolu yakasındaki bir üniversitesinden birisi katıldı. Özellikle de gezi olaylarında falan yazan çizen bir e, efendim siyaset bilimci diyelim ismine ne diyersek. Bir tane de e, Ananın Muhalefet Partisi milletvekilimiz katıldı. Bunlar gittiler, belli şeyler konuştular. Bu konuştukları hangi session'a girdikleri falan bile artık izlenebiliyor. Ya bunlardan bahsetmiyorlar. Yani Bilderberg toplantısı, Bilderberg toplantısı bakın. Bu insanlar şeyden bahsediyor. Dijital dünya sistemi. Mesela şundan hiç bahsettiler mi? Ya o meşhur komplo teorisyenlerimiz. Şu anda dünyadaki resmi bu ailelere, bu e, Siyonist dünya düzeninin bir numaralı dijital dönüşüm, yani e, sizin şeylerinizi okuyan adam bir Türk. Batı Trakyalı bir Türk, İngiltere'de şirket kurdu. Sonra en son Bilderberg'de bunu, Bilderberg toplantılarında aslında önceden karar alıyorlar da insanlar demokratik olsun zannettiriyorlar. Oradaki işte kralları bilmem neleri falan. Onlara geldiler, bunu nasıl buluyorsunuz? E çok iyi buluyoruz dedi. Sonra gitti şimdi e, işte en büyük dijital şirketin başında, o başına değil de onun şeyine girdi.
Hocam ne demek istiyorsunuz orada yani?
Bakın şunu demek istiyorum. Yani e, buraya kimler katılıyor? O dijital dönüşümü yapan adam kim? Kimden ne aldı? Bunları artık ortada görebiliyoruz. Bunlar bundan bahsetmiyorlar.
Tamam, şuraya gelelim.
Bunlardan bahsetmiyorlar.
Covid sonrası hocam, programın e, üçüncü bölümüne Covid sonrası Türkiye'nin e, pozisyonu ve bundan sonraki süreci ne olacak onunla başlayalım.
Dünya düzeni. Tamam. Dünya düzeni. Evet. Şimdi hemen şey yapalım. Evet.
Oradan turu devam edelim. Buyurun.
Devam edelim. Şimdi ben bunu bir fırsat olarak görüyorum. Ben bunu Allah'ın, e, biz anlamıyoruz.
Hı hı.
Biz maalesef e, e, bazı şeyleri bu para faiz sistemine uyuyoruz.
Hı hı.
E, bir takım şeyleri hala devam ettiriyoruz. Allah bize e, şefkatinden, rahmetinden, e, merhametinden dolayı bizi bir şekilde yönlendiriyor, helak etmiyor.
Hı hı. Merhametin.
Bakın size yeni bir fırsat veriyorum diyor. Bu fırsat bizim dolar, dünya sistemi olan dolar parasından kurtulmamız.
Yeni bir para sistemine geçmemiz ve burada e, Müslüman ülkeler, efendim e, Çin, Rusya vesaire bunlarla da birlikte çalışabiliriz. İran'la, diğerleriyle. Yeni bir para sistemine geçmemiz. Bu paranın dolar gibi uydurma karşılıksız değil, gerçek karşılığının tanımlanması. Hatta başlangıçta altına dayalı da olabilir bir süre için. Ben altın yanlısı değilim ama e, sadece insanların değer biçebilmesi için bir süre için. Ama tabii şey gibi olmaması lazım. E, Bretton Woods gibi olmaması lazım. Ardından kısmi rezerv sistemine, yani e, uydurma e, sıfırdan e, borca dayalı bir para olmaması lazım. Ne demek bu? Bakın deniyor ki e, ben e, efendim falan parayı kullanmıyorum, filan e, dijital sistemi kullanmıyorum. Tamam, güzel. E, çünkü şuurlu olarak yapıyorsa başımızı o onun şuurunu, aklını, şeyini belirtir. Fakat biz kredi kartıyla uçak bileti aldığımız anda kredi kartını kullandığımız saniyede anında havadan para oluşturuluyor. Biz bu satanist sisteme destek oluyoruz aslında bilmeden. O sevimli minik plastik kredi kartıyla. Zaten bu sistemin içindeyiz. Biz bu sistemin içinde temiz kalamıyoruz. Dolayısıyla bankacılık sistemini bunun dışına çıkarmamız lazım. Bu bir e, fırsat. Eğer Amerika'da bu kriz devam ederse